Banu
Ha.
Ha.
gel.
Ha.
Gel diyor bana.
Gelsene bir dakika ya.
Ya korkuyorum ben senden.
Gel Faik. Ne yaptı bu kadına da böyle ikide bir korkuyor, yaklaşmıyor bize.
Ya ne korkacak bu Safiye? Bak şimdi şurada bir ayı kovalasa.
Ha.
Evet.
İlk kurtaracak seni kim?
Aa. Tabii ki Faik abim.
E o zaman niye korkuyorsun bizden?
Ya işte o zaman belki böyle muzurluk yapmazsın, ayıdan kurtarırsın diye. Ah ah.
Sürüden ayrılanı biliyorsun kurt kaparmış.
Sen gece o çadırda
Gel derler ya.
Doğru.
yatacaksın.
Gel. Gel.
Heh.
Sürüden ayrılma gel.
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Ay.
Ağaca çıkacak. Ağaca çıkacak değil mi?
Dur gel gel.
Faik abim.
Çık bakayım.
Hadi çık.
Merhabalar. Hadi biz şimdi bu ağaçların şeyini mi kıracaktık, toplayacaktık?
Çık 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 Banu.
Çıkabilir misin Banu? Hadi bir dene.
Ah, ya çıkamam.
Denemesi bedava.
Gerçekten çıkamam.
Gel, çıkamazsın. Ne olur ne olmaz. Kırarsın bir tarafını da sonra benim üstüme atarsın Faik'e.
Evet. Aşk olsun. Ben hayatımda kimseye haksızlık yapmam.
Allah esirgesin. Hadi gel.
Dur.
Bak görüyorsun.
Dur.
Teşekkür ederim hayatım. Sağ olasın. Eğilemediğim için tabii ki bu şeyden değil de havala, havalardan değil.
<laughs>
<laughs> Ay.
Faik abi sakın.
Ay.
Sakın.
<laughs> Yakala yakala Faik, yakala.
Hayır, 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 hayır. Vallahi hiç buraya gelirim yani. <laughs>
Hayret ya. Hayret. Hayret ne diyeyim daha?
Herkes Vietnam'ın ayrı bir köşesine dağılmışken Burcu Esmersoy da otelin terasında güneşin tadını çıkarmayı tercih ediyor. Kalabalıktan uzakta günün yorgunluğunu atarken güzelliğiyle de göz dolduruyor. Ne diyelim Burcu Hanım? kırk bir kere maşallah. Düşman çatlatıyorsunuz vallahi. Artık kamp alanına karanlık çöküyor.
Banu Hanım. E, şimdi mangal yak şey yapacağız, ateş.
Efendim Faik abi.
Tabii burada imkanlarımız kısıtlı.
Harika. Evet.
Kimde ateş var?
Kimse, ay, bende ateş yok. Sende var mı?
Nasıl yani?
Burayı yakmak için.
Aa,
Aa.
Ateş lazım. Ateş nerede bulacağız? Safiye gel şunu yak.
Hayatım valla taş devrine geldik ya.
Dur, çevir şunu üzerinde.
Şimdi nasıldı? Kızıştırmam lazım bunu.
Onu kırma.
Kızıştırman mı?
Böyle böyle kızıştıracaksın. Böyle birbirine sürtüştüreceksin. Ateş çıkacak birbirinden böyle. Böyle o.
Bu nereden gördün sen bunu?
Ya ben ateş kalmadığı zaman e, taş devrinden gördüm. Bu
Ya Taş Devri çizgi film diye.
tarihte, tarih kitabında okudum.
Okudun.
Tabii tabii canım.
Ulan tüm okulu dışarıdan bitirdik, gördüğün şeylere bak.
Böyle yaparsan kızıştırıyormuş.
Yanı
Böyle alev alırmış.
Banu Hanım nasıl yapacak?
alır alır vallahi böyle yani sen devam et, kızıştırmayı alır.
Sıcaklığını ondan tabii yaparmış. Yapan tabii tabii tabii.
Alevi alır vallahi.
Alevler de kızıştırmalarla çıkıyor.
Ay e, evet.
Tabii tabii.
Bir dakika.
Bir dakika.
Vietnam'ı yakmıyorsun.
Nasıl, neresi ısınmış?
Baba. Isınıyor ısınıyor. Ya sen nasıl bir şeysin ya? Niye ateş getirmiyorsun sen?
Ya Faik abi gerçekten ya.
Bunu yani düzenliyorsun.
Of ya.
Bu fikri veriyorsun. Bu her şeyi hazırlıyorsun. Ateş yok.
Etini bile alıyorsun, ateşini almıyorsun. Bari tuzunu aldın mı? Tuz aldın mı tuz
Bak
Ne?
Faik abiciğim? Tuz.
bir adada.
Tuz yasak. Tuz sağlık için yasak.
Tansiyonlara.
Hele ki sizin gibi böyle belirli zamanı görmüş geçirmiş hanımların
Anladım.
Ya.
kullanması tamamıyla yasak.
Ya yetmiş yaşındaki yüz yaşındakinin tansiyonu olmaz da yirmi yaşındakinin de olabiliyor.
Hadi Banu sen de kızıştır bari şunu.
Hadi ver, ver bebeğim.
Hem vahşi hayvanlardan korunmak hem de mangalda et pişirmek için kocaman bir ateş yakmak istiyor Faik Bey.
Şimdi ben bunlara dedim ki ateşi Safiye Hanım sen yakar mısın? Bir tane odun parçası almış Safiye. Gıy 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 ediyor. Odunu aldım baktım daha buz gibi. Isınmamış bile. Tamam mı?
Heh.
Ben ikizden de vazgeçtim.
Hı.
Ne geçtin?
Ben de çakmak var. Sizde bir halt olmayacağını
Çakmak mı var?
İşi gücü hayatım
anladım.
Abi yok böyle bir
ya.
Sizde hiçbir halt olmayacağını anladım.
şey ya.
Bak bak bak
Bak
Bak.
bak bizde kafa buldu, gördün değil mi?
burada hiç şey yok bak.
Evet, aynen öyle. Faik abi.
Çıra mı buldun?
Çıra ne gezer burada?
Aslında biz bunu niye düşünemedik bizimle kafa bulduğunu?
Ne?
Elazığlı olduğu için çayda çırayı çok iyi bilir. Bak çırayı da böyle halletti ocağı da.
Evet. Faik Bey evet bir anda e, ateş yok dedi. Biz de inandık. Bir garip bir garip şakalar, anlamsız şakalar. E, neden yap, yaptı onu, neden yapıyor onu da e, anlamış değilim.
Hiç soba yakmadın mı?
Ben gariban, biz sobalı evde büyüdük. Banu Hanım gibi yalılarda büyümedik biz.
Şöminelerde büyümedin ha?
He.
Ay! Benim başım döndü. Vallahi başım döndü ha.
Ay inanmıyorum.
Tansiyonum zaten gelirken de böyleydi. Bütün gün sabahın köründe kalk. Şu halime bak, üfle üfle üfle.
Oy.
Sen kendin üfle azıcık şöyle yüzüne yatayım be.
Oy kuzum benim. Tamam yat bebeğim yat.
Vallahi çok fena başım döndü, fenalaştım.
Güzel elim benim. Yine ellerinin güzelliğini gördüm.
Ay.
Güzel ellim benim, güzel ellim benim.
Ay, saç kurutma makinesi görevi yaptım. Üflüyorum, üflüyorum bir insan. E, diyorum ya, soba üflerdik biz odunu. O zaman da çocukken de böyle fazla üflediğin zaman da başın dönerdi. Aynen öyle başım döndü. Üfledim üfledim. Banu sağ olsun hiç kımıldamıyor. Taş gibi yerinde durur. Banu diyorum gel şurada iki tane üflesene diyorum. Aa, bakar. Vallahi tansiyonum mu düştü?
İkisi de, ikisi de sizin, sizin elinize göre, yüzüne göre krem bulmak imkansız.
Tansiyonum düştü.
Neden? Bak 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 yine bir şey, yine, yine bizimle,
Vallahi çünkü
Ay niye Faik? Niye? Sen ne biçim adamsın? Gene buldum bir şey.
vallahi vallahi krem bulmak imkansız sizin elinize yüzüne göre.
yine bir şeyler buluyor yani.
Faik çok fena oldum.
Bülent Ersoy'un gözünü seveyim ya.
Bir üflesene kendime geleyim.
Sürdüğü kremlerin haddi hesabı yok bak.
<laughs>
Ya ne dedi?
Niye?
Bülent Ersoy'un gözünü seveyim diyor, sürdüğü kremin haddi hesabı. Sürdüğü makyajın haddi hesabı yok.
Yok krem o bakımlı Allah var.
Öyle, o bakımlı mı oluyor?
Bakımlı Allah var.
Böyle kirpikler.
Yiğidi öldür hakkını yer.
Aa, Safiye, biz o zaman gidelim bir makyajlar, bir fondötenler sürelim.
Siz bir buçuk kilo siz siz bir buçuk kilo boya sürüyorsunuz, yarım kilo her şeyi hallediyor vallahi.
Aa, Allah kuru iftiradan saklasın.
Ne kurusu? Hiç farkında değilsin bu zamana kadar kimse...
Biz, aa, biz boya hiç yapmadık bugüne kadar.
Nasıl?
Ay.
Hatta güneş kremlerim beyaz beyaz aktı böyle sıcaktan.
Bir dakika bir dakika. Sizin üç yüz, üç yüzü
Bugün biraz makyaj yaptım, o da kendim.
hayır. üç yüzü alacağım.
Faik.
Oturtturacağım.
Aa,
Üç tane makyaj silme mendili getireceğim.
Ay.
Bir, birer
bende hiç yoktu bugüne kadar. Bugün
Of.
bir saniye.
biraz yaptık değil mi Safiye?
Bir,
Of.
Evet.
bir dinle. Bir kovada su getireceğim.
Konuşuyor ağzı olan.
Herkes yüzünü yıkayacak.
Tamam.
Güzellikler ortaya çıkacak.
Oho.
Ondan sonra boyayı vereceğim.
Aa, ben makyajsız çok güzelim.
Bülent Ersoy ya Banu Hanım sen kendin kendine diyorsun. Yani bir de bunu bırak o gerçek haliyle insanlar görsün.
Ya gördüler zaten.
Ya Bülent Ersoy'un her parmağının ayrı bir kremi var.
Var, var,
Allah
Ya biz
var.
Allah.
Bülent Ersoy'a erişemeyiz ya.
Tabii ki canım.
Bizim bizim mümkün değil.
O Nuriyel Taş'ın da var, Bülent Ersoy'un da var.
Ama bak bak arkadaşımın elleri hiç şeysiz bile ne kadar güzel.
Heh. Heh.
Oh my God. God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.